Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığınca düzenlenen Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı yapıldı.
İyi geçti mi?
E K P S S seksen bir ilde doksan dört sınav merkezinde bin dört yüz yetmiş bina ve yirmi bir bin yüz otuz dokuz sınav salonunda gerçekleştirildi. doksan beş bin on yedi adayın katılımı için hazırlık yapılan sınavda altmış sekiz bin doksan kişi görev aldı. Sınavda adayların öğrenim düzeyine ve engel grubuna uygun altmış sorudan oluşan genel yetenek ve genel kültür testleri uygulandı. Testler her öğrenim düzeyi ve engel grubu için ayrı soru kitapçığı olarak hazırlandı. Saat on on beşte başlayan sınavda testleri cevaplama süresi altmış dakika oldu ancak adayların engel gruplarına göre yirmi, otuz ve kırk dakika olmak üzere farklı ek süreler verildi. Sınavda Kovid on dokuz salgınına karşı da tedbirler alındı. E K P S S sonuçları yirmi Mayıs'ta açıklanacak.